Fazlasıyla yapılmıştır. Kendi adaylarını ön plana çıkarmak ve iktidara vurmak yerine muhalefete vurmuştur. Bu da kaybettirmek istiyor, İmamoğlu ve Yavaş'ı özellikle kaybettirmek istiyor algısını pekiştirmiştir. Ki şu anda yerel seçimde de zaten toplumsal muhalefet Erdoğan karşısında iki ana figür olarak kimi görüyordu? İmamoğlu ve Yavaş'ı görüyordu. Bunlara kazandırmak iktidara kaybettirmekti. Diğer iller bir tarafa. Bu durumda da işte aldığı oy ortada İYİ Parti.
Rakip olabilirler mi 2028'de?
Olabilirler. Yani Türk siyasetinde her şey mümkün. Neleri görmedik. <laughs> Yani bu ülkede şunu söylemek istiyorum.
İnanç Bey, siz ne dersiniz? Pardon lütfen.
Şunu söylemek istiyorum. Şimdi Akşener aday olacak mı olmayacak mı tartışmasına girildi.
Evet.
Ben bu bir bilgi değil. Bir kulis bilgisi falan değil. Onu bir kere söyleyeyim. Birincisi seçim akşamı bir istifa kararı aldığı söylendi. Ancak işte etrafındakilerin olağanüstü kurultaya kadar kalın, parti grubu dağılabilir denilerek ikna ettiği söylendi. Ancak seçim sonrası yaptığı ilk açıklamada, bilmiyorum dikkat ettiniz mi Meral Akşener'in ifadelerine, ben dedim ki yeniden aday olacak. Nereden bunu çıkardım?
Lütfen.
30 tane mi ilçe aldı? O ilçeleri tek tek saydı. Biz başarılıyız algısı verdi ve artı seçmen sayısının, sandığa giden seçmen sayısının çok düşük kalmasından dem vurdu. Burada da kendi durumlarını...
Bir söylem değişikliği var diyorsunuz.
Ya hayır, kendilerini şey yapmak yerine nasıl diyeyim yani bizim başarısızlığımızda aldığımız bu oyda seçmen gitmedi bu iki kutuplu siyasete tepki olarak. Bunun da sebebi var. Biz başarısız bir bakıma da biz o kadar da başarısız değiliz aslında demeye getiriyor.
Bu akşam bir iftar yemeğinde galiba o kazanılan orada da
Nevşehir'de ama bu akşam olması gereken yer Ordu'da hak araması gerekiyor. Yani orada bir kutlama iftarı sanırım ama Ordu'da partisi büyükşehir'i alabilirdi. İtiraz süreci falan da vardı. Ordu'da hak araması gerekirken Nevşehir'de bir kutlama iftarında. Ve şunu söyleyeyim, İYİ Parti oy kaybından, büyük bir yara almasından daha fazla bir şey kaybetmiştir.
lütfen, lütfen.
İYİ Partililer bunun farkında mı bilmiyorum. İYİ Parti siyasi cazibesini kaybetmiştir. Yeniden bir umut, yeniden bir unsur olabilecek mi? Olabilir. Zor da olsa olabilir. Siyaset önümüzdeki süreçte ne getirecek bilmiyoruz. Ama bu Meral Akşener'le olamaz benim gördüğüm.
Esas hata şeyde yapıldı. Biraz önce Fatih Bey söyledi. Aslında altılı masada, biz de daha önce söyledim, Sayın Meral Akşener'le zaman zaman belli aralıklarla oturduk, sohbet ettik. O söylediklerinde işte Kemal Bey'le alamayız, ben Anadolu'da görüyorum diyordu.
Doğru.
Benim de söylediğim, oysa biz herkes görüyordu ki Sayın Kılıçdaroğlu bir yıl, son bir yılda aday gibi dolaştı.
Evet, bireysel mesajlar verdi.
Yani dedim ki bu masada toplanıyorsunuz, oturuyorsunuz, konuşuyorsunuz. Öncelikle Aday meselesini konuşun, tartışın, bir noktaya bağlayın. Ondan sonra bu metinleri üretin. Çok güzel metinler ürettiler. Hakikaten iyi çalışmalar yaptılar. Fakat o zaman dedim, eğer bir adayda uzlaşma sağlayamazsanız bu metinler arşivlerde güzel metinler olarak kalır.
Adaya takıldılar.
Nitekim de öyle oldu.
Nitekim de öyle oldu.
Mevlana'nın lafıydı değil mi efendim?
Efendim?
Oysa